Yedi yaşında hayalleri uzay kadar büyük bir çocuktu. Her gece yıldızları izler, teleskobuyla gökyüzünü incelerdi. Bir gün odasındaki teleskoptan ışıl ışıl bir ışık fışkırdı ve birdenbire kendini bir roketin içinde buldu. Roket yumuşakça ayın yanından geçti, yıldızların arasından süzüldü. Derken uzaklarda minik, parlayan bir gezegen gördü. Bu gezegende bir şeyler farklıydı. Çok sessiz, çok yalnız görünüyordu. Roketi oraya indi. Çevresine bakarken bir kayanın arkasından minik, renkli ve pofuduk bir yaratık çıktı. "Merhaba, benim adım Lumo," dedi üzgün bir sesle. "Gezegenimi kaybettim. Yanlışlıkla buraya ışınladılar." Şaşırdı ama korkmadı. Lumo çok tatlı ve üzgündü. "Üzülme Lumo," dedi. "Ben sana yardım ederim." İkili birlikte eski bir uzay haritası buldular. Haritada Lumo'nun gezegeni çok uzaklarda görünüyordu. Ama ulaşmak için yıldız fırtınalarından, asteroid yağmurlarından geçmeleri gerekiyordu. Çıktılar. Roketi kullanırken Lumo da yönleri kontrol etti. Bir ara dev bir uzay kayasına çarpmak üzereydiler ama Mete'nin dikkati ve Lumo'nun uyarısıyla son anda kurtuldular. "Takım çalışması harika bir şeymiş," dedi Lumo. Sonunda vardılar. Gezegen rengarenkti, gökyüzü pembe, ağaçlar turuncuydu. Lumo'nun ailesi onu büyük bir sevinçle karşıladı. Mete'nin kalbi ısındı. Bu küçük uzaylının ailesine kavuşmasına yardım etmişti. Lumo ona sarıldı ve fısıldadı. "Sen benim en iyi dostumsun. Uzay kadar büyük bir kalbin var." Gülümsedi. Roketine bindi, yıldızlara doğru çıktı. Belki de yardım edecek başka bir dost daha vardır.